Zaten çevresinden Mustafa Kemal'i öğrenmeye kalktınız mı felaket oluyor. Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz. Bir de nutku var işte. Onun ağzından çıkan. Nutkundan öğreneceğiz.
İster işin ucundan tutun, o cebinizdeki akrepten kurtulun. Lan insana söylüyorum ya. Dinci uyuz orada en lüks stüdyolarda, en gelişmiş kameralarla çekimler yapıyor. Parayı bastırıyor, on binlerce tıklanıyor. Ulan biz burada bu yaşımızda sokaklarda sürtüyoruz, yaka mikrofonsuz çekimler yapmaya çalışıyoruz. Siz nasıl bir ruhsuz yığınısınız kardeşim ya? Değerli izleyenler tekrar merhaba. Gün Gün Atatürk, Yatağanbaba ile Nutuk ve Gün'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Nutuk'ta bu bölümde Kastamonu'da İstanbul'a karşı harekete geçiyor başlığı var. Ferit Bey Vali Vekili, Albay Osman Bey, Kastamonu ve Dolayları Komutanı olarak faaliyete geçtikten 1-2 gün sonra kendilerini tekrar telgraf başına çağırarak bilgi istemiştim. Telgrafta gereken makamlara istenildiği şekilde ve halkın imzası ile telgraf çekildiği, bütün illere ve sancaklara da bu telgrafların duyurulduğu bildirilmekle birlikte bir takım sorular da soruluyordu. Söz gelişi halk diyormuş ki: 1. Öteki illerin kamuoyu bizimle birlikte değiller midir? 2. Bu olağan dışı durum ne zamana kadar sürecektir? 3. Kabinenin direnmesine karşı ne gibi tedbir buyuruldu? Lütfen bizi aydınlatınız paşam. Halk adına yöneltilen bu soruların vali vekili ve komutan beylerin de zihinlerini işgal etmekte olduğunu hesaba katarak ona göre cevap vermek yorgunluğuna değerdi.
Bunun için Sivas-Kastamonu telini saatlerce işgal eden uzun bilgi verildi ve açıklamalar yapıldı. Bu açıklamaları şöylece özetleyebilirim. 1. Milli kaynaşma vatanın her köşesinde ve ateşli bir şekilde vardır. Bütün illerin en ufak köylerine varıncaya kadar halk, en ufak birliğine kadar da bütün ordularımız tam bir duyarlılık içinde ve tam bir birlik halinde bildirilen kararları uygulamakta ve yürütmektedirler. Halkın ikinci ve üçüncü sorusuna cevap olmak üzere de 2. Ne zaman Kastamonu halkı bu durumu olağan dışı bulup endişeye düşmek zayıflığından kurtularak amacımıza ulaşıncaya kadar dayanmakta kararsızlık göstermezse, işte o zaman bu olağan dışı durum kendiliğinden ortadan kalkacaktır. Cevap böyle verilir. Kabinenin direnmesi tabidir. Buna karşı başka bir tedbire girişmeden önce ilk tedbirimizi hakkıyla ve her yerde kesinlikle uygulama çarelerini düşünelim. Söz gelişi Bolu'nun durumu hakkında ne yapılmıştır? Bolu kesimine kadar olan bütün yerlerin İstanbul ile resmi haberleşmelerinin kesildiğinden emin miyiz? Bununla ilgili olarak beklemekte olduğumuz bilgiler daha gelmemiştir. İşte bu dediğim tedbir İstanbul'a kadar yaygınlaştırıldığı takdirde kabinenin direnmeye gücü kalmayacağını sanırım. Bununla birlikte bundan sonra da pek cahilce ve pek ahmakça bir inadı devam ettirmek isterlerse herhalde daha etkin tedbirler uygulanmasına imkan vardır. Bundan sonra vali ve komutanın verdiği bilgilerden şunlar anlaşıldı. İnebolu'dan İstanbul'a gönderilen yeni vali Zonguldak'ta Dahiliye Nazırı'ndan şöyle bir emir almış. Bolu ve çevresi serbesttir. Zonguldak'a çıkınız, ilin gereken yerleri ve haberleşiniz ve son gelecek emre kadar orada bekleyiniz. Gerçekten yeni vali Zonguldak'ta kalmış ve etrafı gözdağı vermeye başlamış. Etrafa gözdağı vermeye başlamış. Ferit ve Osman Beyler Zonguldak mutasarrıfına yeni valinin tutuklanıp karadan Kastamonu'ya gönderilmesini emretmişler. Mutasarrıf bunu yapmamış. Bununla birlikte durumu öğrenen yeni vali orada barınamayarak İstanbul'a dönmüş. Sonraki bölümde değerli izleyenler, Ali Fuat Paşa Batı Anadolu Kuvayi Milliye Komutanı bölümü var.
Ya istiklal ya ölüm, öyle edebiyat lakırtısı falan ayran kabartma söylemi değildir. Bir başıma da kalsam diyor, bu mücadeleyi vereceğim ve en sonunda bir tepeye gidip Milletimin bayrağına sarılarak orada ruhumu teslim edeceğim diyor. Teslim olmam başka türlü. Ruhumu Allah'a teslim ederim. Şerefimle ölür giderim tarihin önünde. Ama işgalcilere teslim olmam.
Atatürk tarihinde gününü değerli izleyenler 3 Nisan'a geldik. İki ana aktaracağım. Bir tanesi kadınların belediye seçimlerine katılma hakkı. Diğeri de Atatürk'ün gençlikten kastı nedir? Çok çok ilginç bir konu. 3 Nisan 1930 kadınlara belediye seçimlerine katılma hakkı verildi. Cumhuriyet yönetimi cepheye gönderdiği evlatlarla yetinmeyip bizzat kendisi Türk ulusunun özgürlük ve bağımsızlık mücadelesine katılan Türk kadınına verdiği değeri ona dünyadaki birçok ülkeden önce seçme ve seçilme hakkı tanıyarak gösterdi. Bu konuda ilk adım 3 Nisan 1930 tarihinde atıldı. Belediye kanununda yapılan değişiklikle kadınlara belediye seçimlerine katılma hakkı verildi. O gün için devrim niteliğindeki bu kararla kadın ve erkek yurttaşların siyasi haklarının eşitlenmesi yönünde çok önemli bir adım atıldı. Kanunun kabul edildiği gün Afet İnan, Ankara Türk Ocağı'nda kadınların siyasi haklarını ele alan bir konferans verdi. Büyük bir kalabalığın yanı sıra Atatürk, İsmet Paşa ve Kazım Karabekir'in de izlediği konferansta Afet İnan şiddetli alkışlar arasında şöyle konuştu. Hanımlar, efendiler, seçmek hakkındır, vazifendir. Kadınlara seçmek ve seçilmek hakkının verilmesi milli egemenliğin ifadesidir. Milli egemenlik hiçbir eşitsizliği kabul etmez. Bundan şüphe edenler milli egemenliği ve demokrasiyi bilmeyen acizlerdir. Milli egemenlik hiçbir eşitsizliği kabul etmez. Dünya Savaşı'ndan sonra birçok memleket kadının seçme hakkını kabul etmişlerdir. Erkeklerde ilk terbiyeyi veren, ilk vatan aşkını tesis eden madem ki kadındır, bu kadın seçme hakkına da sahip bulunmalıdır. Demokrasi mantığı da bunu emreder. Aklı başında her fert kendi yaşayışını bilmelidir. Kadın insandır. Kadının aklı başındadır. Kadın barışseverdir. Kadın tutumludur. Kadının hissesini hor görmek hakkı kimseye verilmemiştir.
3 Nisan 1932 Atatürk'ün Gençlik Anlayışı. Atatürk 3 Nisan 1932 gecesi Ankara Halkevi sahnesinde tiyatro şubesine mensup gençlerin oynadığı Çoban adlı piyesi izledi. Behçet Kemal'in soyadı Çağlar kaleme aldığı piyeste şairin bizzat kendisi de rol alıyordu. Atatürk'ün çok beğendiği piyes şu sözlerle bitiyordu. Gençliğe inan beyim, gençliğe dayan beyim. Gayet masumane düşüncelerle yazılan bu beyit, Gazi'nin yakın çevresinde yer alan ve artık hiçbir genç sayılamayacak kişilerin canını sıkmış, hatta şairi sıkıştırmalarına yol açmıştı. Gençlere dayan deyince ihtiyarlar demek ki kızdı. Durumu öğrenen Atatürk bir akşam arkadaşlarının bulunduğu bir ortamda şu soruyu ortaya attı. Gençlik nedir? Herkes kendine göre bir tanım yaptı. Atatürk hepsini sabırla dinledi. Sonra benim anladığım gençlik bu inkılabın fikirlerini ve ideolojilerini benimseyip gelecek nesillere götürecek kimselerdir. Benim nazarımda 20 yaşında bir yobaz ihtiyardır, 70 yaşında bir idealist kuvvetli bir gençtir. Şu çok önemli değerli izleyenler. Ben Atatürk'ün bu sözüyle ilgili yıllar yıllar önce bir yazı yazmıştım değerli izleyenler, Cem Karaca ile beraber. Şimdi Yatağanbaba tarihinde o makalemi bir hatırlayalım. Ben bunu ilk dinlediğimde, ilk okuduğumda dedim ki ihtiyarların suçu ne? Sonradan bunu okuyunca anladım ki o gençlik biyolojik yaş, yani 15-25 arası olan insanlar değil. Burada söylediği anlamda genç. Bu konuda dünyada daha güzel ifade eden var mı bilmiyorum. En güzel söz Cem Karaca'nın. Ne diyor? Merhaba gençler ve de her zaman genç kalanlar. Ben bu konuda bir makale yazdım değerli izleyenler. Atatürk'ün gençlikten kastı nedir? Buradaki özeti orada biraz daha ayrıntılı anlatıyorum. Video notuna bağlantı yazacağım. Tıklayıp oradan okuyabilirsiniz.
Değerli izleyenler, bu masraflarıma, çalışmalarıma, yayın evime desteklerinizi bekliyorum. Değerli izleyenler, bu daveti defalarca yaptım ama çok azınız hariç çoğunuzun umurunda bile olmuyor. Yani mal mal, bön bön, boş boş bakıyorsunuz. Zaten ben bu Atatürkçü geçinen uyuzların bu şekilde dincilerin arkasına nal toplamalarının sebebinin bu olduğunu söylemiştim. Yaşar Nuri Hoca da söylemişti. Lan böyle Atatürkçülük mü olur? Elini cebine atacaksın kardeşim. Anladın mı? Bir elini taşın altına, Yaşar Nuri Hoca'nın ifadesiyle, diğer elini de cebine sokacaksın. Sokmuyorsun. Sen busun.
Bu sadizmden ve bu ıstıraptan, bu kahırdan, bu tahribattan şikayetçi olduğunu söyleyenler bir defa adam olacak. Onu göremiyorum ben. Şimdi fazla ağzımı açmak istemiyorum. O olmadan olmaz. Yani mesela diyorum ki iki tane tırnak içinde dava var. İki tane anlayış var. İki tane zihniyet var. Biri bir ekmeğinin yarısını verecek kadar fedakar kendi zihniyeti için. Öbürünün bir fırın ekmeğinden bir dilim alamıyorsun. Bir kıyaslama yapıyorum. Şimdi bu ikisinin başarı şansı aynı olamaz. İstediğin kadar bağır, istediğin kadar patırdı yap, istediğin kadar yakın. Demin burada bir tabir kullandı. Kim kullandı? Gakkuk diye. Gakkukla olmaz bu iş. Gakkukla olmaz bu iş.
İster işin ucundan tutun, o cebinizdeki akrepten kurtulun. Lan insana söylüyorum ya. Dinci uyuz orada en lüks stüdyolarda, en gelişmiş kameralarla çekimler yapıyor. Parayı bastırıyor, on binlerce tıklanıyor. Ulan biz burada bu yaşımızda sokaklarda sürtüyoruz, yaka mikrofonsuz çekimler yapmaya çalışıyoruz. Siz nasıl bir ruhsuz yığınısınız kardeşim ya? İster geri zekalı gibi mal mal bakın ki bu benim şahsımla alakalı bir şey değildir. Bu böyle. Muhalif kanallar parasızlıktan kapanır. Gazeteler kapanır. E kardeşim siz neyle mücadele edeceksiniz?
İster mal mal bakmaya devam edin. Ha, isterseniz işin bir yerine tutun, siz bilirsiniz. Çektiğim kredinin zaten çoğu bitti. Bu gidişle bu proje ikinci yılda gene yarım kalacak. Bir tarafınıza kına yakarsınız. Duyarlı insanlara, kitap severlere de sesleniyorum. Basılmış kitaplarımı da destek vererek çalışmalarıma katkı sağlayabilirsiniz. 5'li, 8'li, 10'lu setler hazırladık. Bunları adrese teslim, kapıda nakit ödeme kolaylığı gönderiyoruz. Kapıda nakitle uğraşmak istemiyorsanız önden IBAN'la set ücretini gönderiyorsunuz. Daha sonra ben adresinize. Yurt dışından da sipariş verebilirsiniz. Önden Western Union'la set ücretini gönderiyorsunuz. Daha sonra ben yurt dışındaki adresinize 10-15 gün içinde ulaşıyor. Türkiye içinde İstanbul'a uzaklığa göre yani 3-5 gün içinde.
Neyleyim ben bu canı neyleyim? Sensiz deli olmuş nereden bileyim? Kaderimiz böyle yazılmış dedi. Mutlu ol yeter, kurtun dileyim.
Bu memlekette daha önce söylemiştim. Parçalanmayı göze alan Uğur Mumcu bile yahu mezarında ters dönüyor, kemikleri sızlıyor. Niye? O adamın bile kitapları basılamıyor. Lan siz nasıl bir kitlesiniz arkadaş? Gidin kendinizi köprüden atın. Geberin siz gidin. Uğur Mumcu niye şehit oldu? Bakın, işin bir yerinden tutmazsanız ve eğer ki yıllardır ayakta tutmaya çalıştığımız bu yayın evim kapanırsa var ya, önüme trilyonları serseniz bir daha dönmem. Anladınız mı beni? Ya insan gibi üstünüze düşeni yapın, anlatabildim mi? Ya da böyle kör topal bu işi götürmeye gerek yok. Ben giderim Denizli'ye, atadan babadan kalma o kadar tarla toprak var, onları eker biçerim. Bu şekilde İstanbul'da ev arkadaşımla yaşamak zorunda kalmam, kiramı faturamı bölüşmek için. Yazarlıktan, kameradan kazandığım 10 katını kazanırım. Ben bu fedakarlığı yapıyorsam, bu yaşımda bankalara eşek yüküyle kredi çekip borçlanıyorsam bu programları çekebilmek için siz de bu işin bir yerinden tutacaksınız kardeşim. Tutmuyorsanız o zaman bu işi siz yapın. Ben size para verip destek olayım. Nah yaparsınız. Üçüncü gün böyle serilirsiniz 2.80 yere.
Bugüne kadar destek olanlara çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Onlar zaten destek olmasa hiçbir şey yapacağımız yok. Düşünün ya. Şu montajlar yaptığımız bilgisayar ve şu kamera bugün 40 bin liradan fazla. Ulan ben bunu nasıl alayım? Bu şekilde insanlar 100 lira, 200 lira, 500 lira, 1000 lira küçük küçük destekleriyle bu imkanları sağladılar. Bundan sonra da olabilir ama onların çoğu öldü, kimi evlendi, borca battı, ev kredisi çekti, bilmem ne oldu. Yeni gelenler de tamamen mal çıktı kardeşim. Ben ne yapayım?
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Elini cebine atacaksın kardeşim. Anladın mı? Bir elini taşın altına, Yaşar Nuri Hoca'nın ifadesiyle, diğer elini de cebine sokacaksın. Sokmuyorsun. Sen busun.
Bu sadizmden ve bu ıstıraptan, bu kahırdan, bu tahribattan şikayetçi olduğunu söyleyenler bir defa adam olacak. Onu göremiyorum ben. Biri bir ekmeğinin yarısını verecek kadar fedakar kendi zihniyeti için. Öbürünün bir fırın ekmeğinden bir dilim alamıyorsun. Gakkukla olmaz bu iş. Gakkukla olmaz bu iş.